Ondan sonra gelen ayetlerde kısaca onlar İbadur Rahman Allah'ın ayetlerini duyduğu zaman sağır ve kör davranmazlar. Demek ki kul düşünecek Cenab-ı Hakk'ın muradı nedir? Kur'an-ı Kerim ayetler Allah'ın kullarına gönderdiği mektuplardır. Sahabi buyuruyor ki sanki diyor biz gökten inen bir sofra olarak kabul ederdik inen her ayeti. Toplanırdık, müzakere ederdik. Acaba Allah'ın rızası nedir bu ayet-i kerimede? Allah'ın rızasını kazanmaya gayret edelim derdik. Ömer radıyallahu anh buyuruyor, Medine'de biz diyor yüksek bir yerde oturduk. Bir gün ben çalışmaya giderdim, bir gün komşum çalışmaya giderdi. Sırayla Allah Resulü'nün huzuruna girerdik. O gün hangi ayetin inmişse, Allah Resulü'nün mübarek ağzından ne bir kelamlar çıkmışsa birbirimize aktarırdık. İbn Mesud da buyuruyor ki, Eshab-ı Kiram'ın hanımları akşamları beyleri eve geldiği zaman bugün Allah'tan hangi ayet indi? Allah Resulü ne buyurdu? Sen bana bunları söyle. Çarşıda ne alınıyor, ne satılıyor, ne moda, ne bilmem bunlar değil. Allah'tan hangi ayet indi? Allah Resulü ne buyurdu? Onu söyle derlerdi. Sabahlarında efendilere giderken bak efendi sakın bana haram ve şüpheli lokma getirme. Ben dünyada açlığa katlanırım fakat cehennem azabına katlanamam derlerdi. Cenab-ı Hak bizden böyle bir, bir nesil istiyor. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Ya Rabbi diyoruz, gözümüzün nuru olarak aileler, gözümüzün nuru olacak aileler. Efendimiz de buyuruyor ki çocukların arasında müsafa, müsa, müsavat yapın, eşitlik kurun. Yalnız kız çocukları hariç bile onlara daha çok itina gösterin. Çünkü nesli onlar yetiştiriyor.
İffeti onlar temsil ediyor. Ve öyle ailelerden gözümüzün nuru olacak nesiller Ya Rabbi ihsan et diye. Cenab-ı Hak o duayı telkin ediyor bize. Biz nasıl olacağız? Ve cealnâ lil muttakîne imama, bir takva toplumu olacağız. Cenab-ı Hakk'ı seven, Cenab-ı Hak'tan korkan, nefsani arzuları bertaraf eden, ruhani istidatlarını inkişaf ettiren, kendisini ilahi müşahedenin, ilahi kameranın altında olduğunu kalpte idrak ve şuur haline getiren bir mümin olmamız Cenab-ı Hak istiyor. Takva kalbin sanatıdır. Cenab-ı Hak da Kur'an-ı Kerim'de hüden lil müttakin buyuruyor. Kur'an-ı Kerim takva sahipleri bir rehberdir. Herkes Kur'an-ı Kerim'i kalbine göre anlar, kalbine göre duyar, Kur'an kalbine göre derinleşir. Onun için Cenab-ı Hak Allah'ın ayetleri okunduğu zaman sağır ve kör davranmazlar buyuruyor. Yalan yere şahitlikte bulunmazlar buyuruluyor. Demek ki bir mümin her dediği doğru olacak. Bir kaypaklık olmayacak. Hiçbir menfaat karşısında eğilmeyecek, bükülmeyecek, yamulmayacak. İşte Efendimizin sıfatı el-emindi, es-sadıktı. Ona layık bir ümmet olmaya gayret edecek bir mümin. Kıyamette onunla beraber olmak için. Tabi bunlar Cenab-ı Hak biliyor, bunlar sabır işi. Her şeye sabır işi. Varlıkta sabır, yoklukta sabır, ibadette sabır. Hayatın her safhasında sabır. Ve bu Cenab-ı Hak böyle böyle yani İbadur Rahman olabilmek sabır işi. Tabi bunlar da kıyamet günü bir selamla ve bir büyük bir tazimle karşılanınca Cenab-ı Hak bildiriyor. Rabbimiz hülasa ederek bizim birinci madde Kur'an ve sünneti hayatımızın her safhasına intikal etmemizi arzu ediyor. Bir yerde unutmamak. İkincisi, seherlerde faziletimizi arttırabilme. İç alemimizi, yürek alemini doldurabilme. Gündüzlüğünde o şekilde bir hayatını devam etmesi. Kûnû mâ sadıkîn buyruluyor. Sadıklarla, sadıklarla beraber olmak, oradaki ruhani enerjiden istifade etme. Oraya ne kadar samimiyetle gelirse o kadar bin dört yüz sene evvel ruhani enerji gelir. Eğer bir sohbetten bir reçete alıp çıkılıyorsa o sohbettir. İnsan orada yanlışlarını görüyorsa, güzel amellerini de görüyorsa, onun faziletlerini artırmaya gayret ediyorsa, o sohbet ona bir reçete vermiştir. Onun için sohbetlerine ne kadar bir ibadet heyecanıyla gidilirse, Cenab-ı Hak onu bizden arzu ediyor. Ey iman edenler!
İttika edin. Allah'tan korkun. Kûnû me'as sadıkîn buyuruyor. Sadıkla beraber, kûnû sadıkı buyurmuyor. Ya sadıklar olun buyurmuyor. Kûnû me'as sadıkîn. Demek ki bunun sadık olmanın malzemesi bu beraber bir o enerjiden istifade edilmek suretiyle bir sadıklaşma. Çünkü insan daima taklide meyyaldir. Öndekini taklit eder. İnsan, insanın üzerine iki şey müessirdir. Aldığın gıda müessirdir. Helalse seni inceltir, zarifleştirir. <clears throat> Eğer şüpheliyse, haram karışmışsa hantallaştırır. Ruhani hayatını zedeler. İkincisi, beraber olduğun insan eğer müsbet bir insansa, hayırhah bir insan seni hayra götürür. Eğer yanlış yolda bir insansa seni yanlış yola götürür. Bu iki müessir çok mühim. İşte Kur'an-ı Kerim'de ve Sünnet'te bu helal gıda üzerinde çok duruluyor. Bu beraber bulunma işte sahabi de Efendimiz'de bulunma sebebiyle en zirve insanlar haline geldi. En zirve müminler haline geldi. Cenab-ı Hak bize Kur'an-ı Kerim'de de onları methediyor, onlar gibi olmamızı. İslam'a ilk giren muhacirler, Tövbe yüzüncü ayet ve onları tabi eden ensar, yani Medineliler ve onları tabi olan ihsan sahipleri. Yani bizlerin de Cenab-ı Hak onlara tabi olmamızı, eshab gibi bir hayat yaşamamızı arzu ediyor. Cenab-ı Hak okunan ayet-i kerimelerin muhtevasından hisseler nasip eylesin. Rabbimize sadık, salih, dost bir kul olabilmeyi, Efendimiz'e layık bir ümmet olabilmeyi ihsan eylesin. Son nefesimizin en hayırlı bir an olmasına ve cümlemizi Efendimizin huzurunda kıyamet günü cem eylesin inşallah. Lütfuyla, keremiyle. Lillahi Teala'l Fatiha.